Astronomi, evreni, gök cisimlerini ve evrendeki olayları inceleyen fiziki bir bilim dalıdır ve tarih boyunca farklı uygarlıklar astronomi bilimine önemli katkılarda bulunmuşlardır. Babiller, Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirleri arasında gök cisimlerini kil tabletler üzerine kaydederek Saros döngüsünü keşfetmiş ve 12 burç sistemini geliştirmişlerdir. Mısırlılar, Nil taşkınlarını gözlemleyerek tarım için güneş temelli takvim ve 24 saatlik gün sistemini oluşturmuşlardır. Çinliler, M.Ö. 2300'lerden itibaren tutulma gözlemleri yapmış, meteor, meteorit ve kuyruklu yıldızları kaydetmiş, gök olaylarını sistematik olarak incelemişlerdir. Eski Yunanlılar ise evrenin ilk modellerini geliştirerek dünyanın yuvarlak olduğunu öne sürmüş ve gezegen hareketlerini açıklamaya çalışmışlardır. Astronomi, alt dalları açısından zengin bir yapıya sahiptir. Arkeoastronomi geçmişte gökyüzü olaylarının nasıl incelendiğini araştırırken astromatematik gök cisimlerinin yörünge hesaplamalarını yapar, astrofizik gök cisimlerinden gelen elektromanyetik dalgaları inceler, astrokimya gök cisimlerinin kimyasal yapısını çözümlemeye çalışır, astrobiyoloji evrendeki olası yaşam formlarını araştırır ve astrojeoloji gök cisimlerinin yapı ve oluşumlarını inceler. Astronomide teleskoplar gözlem ve keşifler açısından kritik bir rol oynar; X ışını teleskopları yüksek enerjili ışınları algılar, kara delikleri, nötron yıldızlarını ve süpernova kalıntılarını incelerken, kızılötesi teleskoplar görünür ışıktan uzun dalga boyları ile toz bulutlarının arkasını görerek yıldız oluşum bölgelerini ve gezegen sistemlerini araştırır, gama ışını teleskopları ise en yüksek enerjili ışınları algılayarak aktif galaksiler, pulsarlar ve kozmik patlamaları gözlemler. Bu teleskoplar sayesinde Güneş sistemindeki gezegenler, yeni yıldız sistemleri, galaksiler ve kara deliklerin varlığı keşfedilmiş, gök cisimlerinin yapısı, evrenin kökeni ve evrimi, karanlık madde ve enerji üzerine araştırmalar yapılmış ve büyük patlama teorisi geliştirilmiştir. Teknolojik gelişmeler, uzay gözlem sistemleri, görüntü işleme ve veri analiz yöntemleri astronominin araştırma kapasitesini artırmış ve uzay araştırma araçlarının kullanımını mümkün kılmıştır. Astronominin önemi evreni anlamamıza, bilimsel merak ve keşif duygusunu beslemeye, teknolojik gelişmeler sağlamaya, uzay yolculuklarını mümkün kılmaya ve günlük yaşam uygulamalarını geliştirmeye dayanırken gelecekte yeni teleskop projeleri, uzay sondaları, gezegenler arası seyahat, yaşanabilir.